Don't get too cocky.
Hı.
The Inquisition taught me many things.
Hı. Tam onu arıyordum. Gel buraya.
My enemies shall be crushed like dust beneath my feet.
You jest, surely. I can do that with the right incentive. Don't get too cocky. You've got a problem? I've got a price.
Yaktım senin çıranı. Bir şey diyeceğim, bunun arkası çıktı ya. Abi bu canlar ne ya? Şaka mı?
The Emperor commands. I am the chosen weapon that will crush the heathens. And so shall it be done. Your defiance is futile.
God Emperor, move through me. Be the fire in my heart. Doubt is for the weak.
Çok yanlış yere götürdüm. Aa iyi. Aa süper. Hayır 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 hayır. Oh.
Throne take you.
Şimdi
For the throne's glory.
o neydi? Arkada neyi gösterdi bana?
Let's see to it. I won't object to it.
Bana burada kesye lazım ya. Bunları toplamak için de. J buraya geldiğinde ne yapıyor? Bu bizimkileri bile vuruyor. Bunu nasıl önüne geçeriz? Buraya gelse gene bir işe yaramaz. Buraya gelse gene bir işe yaramaz. Bomba falan atsak şuraya. Bunu yok ediyor. Öyle yapalım bari.
I know what I'm doing, usually.
Ve yok olmadı. Miko. Mükemmel.
Injuries will not slow me.
How about no? I'd like to, but I can't. You jest, sure.
I'm a member.
Hı. Bunların canı niye bu kadar fazla?
Rejoice in service.
Bunu bir basayım. Fazla parmağını aldık. Bunu da alalım.
Buraya yürüsem bu bana vurur mu? Hatırladığım kadarıyla vurmaması lazımdı. Heh, şey buff'ımız vardı. Şimdiki bir şey diyeceğim. Bir shift 2'ye basayım.
You have been judged and found wanting.
Bunların ek kalkanı da var mübarek.
Actions will speak louder than words. Power resides in the will of the righteous. Let this be the warning to all who oppose us.
Devam ediyor musun? Shift 3 ile arkasından atlasak. Ya da şöyle bir öne atlayalım da.
I will not be deterred.
Tek bununla karşılaşalım.
And so it shall be done.
Devam edeceğim mi?
I can't allow myself to do this.
Buraya biraz geri zıpla bakayım.
The Emperor commands.
Devam mı? Devam.
Rejoice in service. Your corrupt way has failed.
Buraya gelip Shift 3'te bunu atlasak.
Let my enemies tremble at the sound of my steps.
Biraz kötü yerde bıraktım sanki bir tık. Ama bayağı da canım geri geldi. Şimdilik bakalım gençler, buraya geldiğimde ben kime vurabiliyorum? Tam da adamına vurabiliyorum. Çok güzel. Gel bakayım oraya.
I will bathe this battlefield in righteous fury.
Tamam. Şöyle bakalım. Ekranı biraz da geri çekelim mi?
I'll do it.
Tamam. Bir tane buna yapıştır bakayım.
As the Emperor commands, you, my Emperor.
Çok güzel, arkadaki de yedi. Ben mi yedim?
I'll do it.
Güzel. Şu mermim daha kaldı.
You have been judged and found wanting.
Çok iyi, çok iyi. Çok güzel.
Focus.
Başka?
Focus.
Şunu patlatmam lazım. Henrix'ciğim.
Vengeance will be swift.
Şimdi bak. Gel bir buraya.
Sen buraya gelsen bunu patlatabiliyor musun? Hayır. Bir yana geldiğinde ne oluyor peki? Bunu patlatabiliyor musun? Bunu vuramıyorsun. Okey. Peki. Masaya geçtiğimizde neler oluyor? Bu da güzel yiyor ama şu an şeyim çok yüksek. Şöyle mi yapsak? Buraya gelip bunu mu yapıştırsak? Bence daha mantıklı.
Let's see to it. But of course, Lord Captain. Let's see to it.
Güzel. Güzel. Hadi oraya at da abi sizinkiler yesin. Ehe, eşek. Buraya geçmek için her türlü yanacağız değil mi? Diyeceğim buraya aslında sen güzel vuruyorsun. Böyle olunca bizimkiler hariç. O değil de şu yediliyle vursak. %15, 2, 17. Şey düşük kaçıyor. Bence sen şunu at.
Don't get too cocky.
Bunu ver buraya.
Tell me and it is done.
Tamam. Çok iyi. Şunu ver bakayım bir.
I can do that with the right incentive.
10, 15, 13, 18. İkincisi daha iyiymiş sanki. Ha.
I won't object. Nothing stands against me.
Öbürü savuşturdu mu?
Don't get too cocky.
Çok düşük oranda belliydi.
Am I getting paid for this?
Yani ne bekliyordun ki? Yes. Sıra bize geldi.
Your end is nigh.
Olur, yapıştır şöyle düz ya.
Actions will speak louder than words. I will not be deterred. Let my fury rain down.
Çok iyi. Şimdi shift 3'üm açılmış olması lazım. Ah, gelmedi mi? Tamam. Hı. Heh, yaktım çıranızı.
Guided by faith! As the Emperor commands, I act.
Güzel. Kimlerimiz var? Bu var. Bu var.
Faith without deeds is worthless.
Bunu versem veririm de. Ne işe yarıyordu? Artı 4 HP ve EP kazanır.
I'll do it.
Güzel. İyi, gel buraya. <clears throat>
I will not.
EP'de kazanmadım mı ben? Nerede? Niye ateş edemiyorum? Eylem puanı yok mu? Var eylem puanı. 4.
This is unacceptable.
Allah Allah, bu biraz ilginç oluyor ha. Tam sipere yatan var mı? Var da.
Let this be the warning to all who oppose us.
Yes. Not bad. Şimdilik. Ben diyorum ki Henrix'le şu ileriye gideyim.
Naturally. For the throne's glory.
Hı hı. Kalkan verip duruyor ya bunların canına. Neredeyse her birinin yüzün üzerinde canı var. Şimdi evet, bu olaya el atıyoruz.
You've got a problem, I've got a price.
Bir atalım.
Never cross the Kazbalican.
As the Emperor commands, I act. I'll do it. As the Emperor commands, I act.
Tell me, and it is done.
Şura şura. Şura 10 numara. Heh. Bakalım şimdi nereye gidebiliyoruz? Buraya gelsem 10 numara olur. Ama önce şu arkaya geçip
The Emperor commands.
şuna bir tane yapıştırayım.
Your defiance is futile.
Çok güzel. Shift 2 ile alalım. Shift 3 ile şuraya zıplayabiliriz. Öldürdükten sonra. Aynen öyle.
Rejoice! Your defiance is futile.
Bir daha geleydim be. İyi olurdu.
Actions will speak louder than words.
Bunu basalım da. Bu sefer buna vereceğim. Biraz can kaybedeceğim ama güzel. Heh, şimdi şuraya gel yavrum.
The enemies of the Emperor will be undone! I'll do it. Each strike is a prayer.
Your corrupt way has failed you.
From the ashes I will rise.
Feci oldu. Tamam.
Şimdi buraya gelip şuna bir tane vursak.
Let's see to it. I won't object to it.
Sonra bunu başlasam. Tamam. Bu geldi değil mi?
Not sanctioned to do this. The Inquisition sends their regards. Naturally.
Çok güzel. Buraya geri zıplayamıyor muyuz?
I won't do that. Let's see to it. More trouble than it's worth.
I can do that with the right incentive.
Kanka sen şunu bir al ya artık. Vazgeçtim, alma anasını. Alma.
Am I getting paid for this?
Alma ölen. Alma. Buna da boşuna verdim, mermisi yok çünkü. Neyse kendisine cam alsın.
Blessed be the hand of the healer. Doubt is for the weak.
Şunu silahına nazare çevireceğim bundan sonra ya.
Wanna see a trick?
Shift 3'te şuraya bir zıpla bakayım.
I will not. Your defiance is futile. Let this be the warning to all who oppose us.
Tamam lan. Daha kaç kere şey yapacağım. Oha 92 mi? Ha, ölüm heyecanı. Buradan buff alıyoruz. Güzel. Tamam. Hı. Şimdi normal sıra geldi değil mi sana? Gel bir bakayım şöyle.
My enemies will be crushed like dust beneath my feet.
Shift 3 de yok. Peki bir şey diyeceğim. Benim silahım yok muydu? Var. Anasını bile bellerim.
Rejoice in service.
I'll do It.
Ama da bir yerden ceza alıyor o yüzden. Olduğumuz yerden atış yapamıyoruz. Kankacığım sen de gel şuraya. Şuna bir tane.
Alas, no.
Çok mu yakın?
Everyone step aside. For the throne's glory, your reckoning is due.
Güzel. Ver ver. Kalkan ver. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Watch my back. Never fight fair. I can do that with the right
O da hani harcamıyordu bunlar az önce. Neyse. Balta kaç vurur lan acaba? Hiç denememiştim. Vur bakayım.
The Emperor commands.
Oha.
Faith without deeds is worthless. As the Emperor commands, this is why I was chosen.
<laughs> Neden seçildiğim için. İşte bunun için.
I'll do it.
Oh şükür. Hayda şimdi evet. Bu işin gıcık kısmı var.
Fear to look at me because of my appearance.
Sen de bir buna bak bakayım.
I fear to look at them because of their rotten colored souls.
Ha bunlara. Pascal bak bakayım ne var orada. 21-25. Bunu bir al bakayım.
I guide humanity between the stars.
Tam herkes buraya gelsin ya.
Does something trouble you, Lord Captain?
We are bound by the blood of martyrs.
Tıt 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 tıt. Başka şuraya bir girin bakayım ne var bunda. Tamam. Şurada.